Keşke her şey yolunda gitseydi de bu basın açıklamasını okumak zorunda, burada toplanmak zorunda olmasaydık. Herkese günaydın bu arada. Değerli basın emekçileri, sevgili Adalılar. Bizler Adalar Belediyesi'nden şeffaf, ücretsiz ve veterinerlik mesleğinin ilke ve kurallarına uygun şekilde sunulan veterinerlik hizmeti talep ediyoruz. Adalar Belediyesi Veterinerlik Birimi bünyesinde görev yapan 3 veteriner ve 2 yardımcı personel olmasına rağmen ve hatta sadece Büyükada ve Heybeliada'da görev yapan 2 veteriner ve 2 yardımcı personel olmasına rağmen bu talebimiz 2,5 senedir yerine getirilmemektedir. İşte bu nedenle Adalar Belediyesi Meclisi toplantısı öncesi bugün de basın açıklamamızı gerçekleştirmek ve ardından mecliste pankartlı protestomuzu gerçekleştirmek üzere dördüncü defa burada toplandık. Neyi protesto ediyoruz? Adalar Belediyesi'ndeki durumu maddeler halinde tekrar aktarıyoruz. 1. Adalar Belediyesi'nin ilaç ruhsatı ve veteriner kliniğinin gayri hijyenik ortamı ve ilaçların etkilerini kaybedecek şekilde uygunsuz koşullarda muhafazası nedeniyle 2,5 sene önce iptal edildi. Adalar Belediyesi ilaç ruhsatını geri kazanmak için 2 sene boyunca hiçbir şey yapmadı.